Şimdi sera videosunu paylaşmıştık sizlerle, ancak serada bazı düzeltmeler yaptık. Çünkü rüzgara dayanmadı. Güçlendirme çalışmaları yaptık. Onu da göstereyim size. Şu şekilde seranın içi. Yukarıda doğal yağmurlama sistemi var. Doğal yağmurlama sistemi içeride olacak rutubet. Güçlendirme sistemi diye bahsetmiş olduğum o iki tane ilerideki tahtalar ve araya ipler çektik. Bu şekilde rüzgardan korunmasını amaçladık. Ve sonuç mükemmel. Şu şekilde ıspanaklar çok cansızdı. Hatta ileride gözüken marullarımız var. Şimdi marulları da göstereyim ben size. Yani sera ile birlikte hemen canlanmaya başladılar. Seranı da iç kısmını yukarılara tahta bağladık. Hem maliyeti düşürdük. Destek amaçlıydı. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman hem daha dayanıklı oldu. Ispanaklar son derece canlı. Gelişim sürecini ilerleyen günlerde bahsedeceğim sizlere.